Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Furkan, kanalıma hoş geldiniz. N F R Z ile beraber bugün yine Battle Royale'deyiz. Güzel bir video çekeceğimi umuyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğen-, beğenirseniz çok sevinirim. Şimdilik hepinize iyi seyirler. Bu başlangıç bir geçerse mükemmel olacak. Az önce mükemmel bir maç geçti de bilin bakalım ben ne yaptım. Videoyu kaydetmedim. Ne zaman güzel bir maç olsa zaten videoyu kaydetmemiş oluruz o maçı. Ama <laughs> videodaki maç da ama güzeldi ya.
Beyin yok ki amına koyayım.
İlk çektiğimiz, ikinci olduğumuz. Hoştu yani. Ee, ben gözcü açıyorum yine.
Ha, benim muhafız zaten direkt seçiyor.
Ayak seslerini falan filan ben tek tek duyayım, göreyim. Bir dakika. Lider artık sensin. Haberin olsun.
Neyim benim?
Ya lideri transfer et diye bir şey çıktı. Senin lider şey yaptım, transfere tıklasana, transfer edebiliyor musun sen tekrar? Yani kabul edebiliyor musun transferi?
Hı.
Kabul et falan diye bir şey gelirse
Neredesin lan? Bak bak bir yanına uçarak geleceğim bak. Tepeye bak.
ben seni göremiyorum. Çok fazla tepe var burada. Neredesin? <laughs>
Bak şu. Kamera şeyi mouse döndü. Gördün mü?
Mavi binanın üstünde misin?
Yok oğlum buradayım bak.
Sen uçarak gelsene yanıma, göremedim seni.
Tamam geliyorum. Dur bak bak bak.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Sana çarp düştüm aşağıya.
Şu an beş kişiye gel. Şunu dövek.
Time for the mission. Get ready.
Telefon kimliği teneke tim. Kod adı yeniden doğuş. Mükemmel değil mi? Kanalın adıyla savaşa giriyoruz ya.
Bence bence iyisin gibi görünüyor.
Takım arkadaşlarım niye?
Ben gene seni takip ediyorum.
Niye?
Oğlum oyunu mu lan sen şimdi oyunda?
Ben başladım ben.
Sen kaç kişi açıyorsun?
Çok fazla kişi iniyor, haberin olsun. Çok fazla kişi iniyor.
Çatıya atladım, çatıya. Merak etme, çatıya atladım. Ah kontrol bende olacak ki. Gerçi burada çatı da yok. Ha şurada varmış gerçi ya. Neyse atla bir yere. Helikopter var. Helikopter alıp çekelim bir yere anca.
Bir silah bulalım da ondan sonra gerisine bakarız, bekle.
Ben direkt silahımı buldum ya. Ama ne kadar güzel.
Abi ne kadar güzel. Tamam, ben iki tane buldum.
Ama ne kadar güzel ya.
Neredesin teneke kardeş?
Buralardayım. Seni bulmaya çalışıyorum. Sen üste mi çıktın?
Amına koyayım. Ben de seni bulmaya çalışıyorum. Hadi bakalım.
Bekle, üste geliyor bir yanına. Yukarı çıktım.
Oğlum yukarıdan biri iniyor. Sen geliyorsun da.
Çok ters noktaya indim.
Aman adam havadayken vurmaya kalktı. Niye? Gel gel. Aşağı gel.
İndim.
Ben burayı sevmedim. Burası çok kalabalık. Helikopter rengini gördüm.
Sen uçuruyor musun helikopteri? Yeni.
Helikopter rengini gördüm.
Gördüm, gayet çok güzel de sen şu an uçuruyor musun şeyi?
Ben uçuruyorum oğlum. Çocuk musun? Yükseleyim. Nereye gidelim hacı? Alana gidelim istersen.
Alana gidelim, artı birisini görürsem ben indirmeye çalışacağım da.
Yalnız şu anda çok güzel oturdun sen oraya ya.
Yer değiştireyim mi?
<laughs> Vallahi süper olmuş. Burayı lootlayalım mı? Var mı kimse?
Daha kimse gözükmüyor.
Ne yaptın, atladın mı lan?
Atladım. Aha.
Oha. Dur oraya indireyim ben uçağı.
Bakıyorum. Kimse yok burada, gel.
Dur çatıya indireceğim.
First blood.
Yok, birisi varmış. Bekle bekle bekle, birileri var. Tam indiğim noktada birisi inmiş benim.
Tamam çatıyı uçağı, aman uçağı çatıya bırak.
Ama uçak olsa bırakırım, helikopter ama.
Helikopter mal işte amına koyayım, eşek misin ya? Kim var lan, ben kimseyi göremiyorum.
Ha, sol, sol. S yüz doksan dört.
Hani oğlum bir Allah'ın kulu yok lan.
E, ses geliyor.
O zaman evlerin içindeler. Açığa çık biraz da. Helikopterden niye duman geliyor acaba? Daha yeni aldık.
Daha hiç kullanmamıştık.
Hı.
O direkt mi düştü?
O ses, o ses bundan geliyormuş. Başka var mıdır?
Hop bir saniye.
Buraları bir loot.
The revived flight will arrive in one minute.
dört x buldum, mükemmel.
Kimse var mı oğlum?
Ya şu an kimse görmüyorum. iki saniye bekle istersen bir arama yapayım. Bekle.
Dur işte. Geri alabilecek miyiz? Burada merdiven var mı? Ha varmış, tamam.
E, nasıl çıktın yukarı? Ha.
Ee, helikopter çatıda kaldı oğlum. Lan böyle bir salaklık görünmedi ha.
Tam ateş ediyor.
Oğlum bana ateş ediyorlar şu an.
Çık, ben şu an kimse görmüyorum. Çık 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 oradan çık, neredeysen çık.
Yok yok, hiç çıkmaya niyetim yok. Ben bu piçi öldüreceğim. Arkamdan da biri sıkıyor ama.
Enemy down.
Bir tane daha gitti. Yalnız ben yatmak üzereyim ha.
Yakınındayım.
The safe zone is collapsing.
Acil sağlık basmam lazım. Sen etrafa mukayyet ol da.
Airdrop has been delivered.
Ben bir sağlık koyayım.
The airdrop is coming.
Dikkat et, burada birileri varmış.
Using adrenaline shot now.
Sol.
Oğlum iki, iki dakika beni koru. Of, yeniden aydınlık seviyorum.
Dürbüne geçince aşırı derecede donuyor ya. Bir bakayım mı?
Bizim helikopteri kim aşağı attı ya? Bu ne ara böyle patladı?
O niye aşağı düşmüş? <laughs>
Yok lan, bu imitasyon.
Lan şşş.
Engaging the enemies.
İndirdim.
Reloading. Cover me.
Neredesin de neyi indirdin?
Tam karşımızda adam ya. Ya donması oyun dürbüne geçince mükemmel olacak da. Bir dakika, bir dakika. O direkt düştü yalnız, bunun arkadaşı yok. Yalnız var ya, adamın üstünden bir tek ev araba çıkmadı.
O da gitti Hacı Ali. İyi adamdı. Burası iyice karışacak ha.
Gel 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 benimle gel. Gel. Burada bir yerde diğeri.
Kim var oğlum burada?
Ben yukarı çıktım.
Pis.
Onun diğeri burada bir yerde, ayak seslerini gördüm oradan da. Bekle.
Ha aşağıda.
Reloading.
Öf, vuramamaktan nefret ediyorum. Ben uçacağım bu lavuğa.
Çok taradım da vuramadım.
Sıra bende.
Şöyle bayağı az bu arada onun.
Enemy down.
Düşürdüm. Düştü düştü o, git vur. Koruyorum ben seni.
Hacı Ali ne yapıyor?
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
Dur lan, ben bunu bıçakla öldüreyim.
Ben seni koruyorum şu an. Tamam. Kimse yok şu an etrafımda.
Ha, bıçakla öldü ya. Sen yukarıdan bak o zaman. Ya da dur geleyim ya.
Şu an alan bizde değil bu arada, haberin olsun.
Nasıl bizde değil lan?
Alan bende değil yani, aşağıda biraz.
Aha, yukarı çıkmıyorum o zaman, gel. Aslında oradan uçsam o tepeden helikopteri geri alabilir miyim onu düşünüyorum, dur. Ya çarpışacağız.
Oğlum buradan helikopterin oraya uçmam imkansız. Gene bir şansımı deneyeceğim ya. Ya Allah.
on iki mi?
The revived flight will arrive in one minute.
Bu sefer bu gidişle sana atlayacağım ha. <laughs> Gel gel. İyice lootlanalım da.
Burada bir silah var da. Tip yirmi beş boşver.
İyi ya. Bir şeyden iyi. Bir tanesi var ondan iyi ya. Tip yirmi beş. Oğlum helikopter yukarıda kaldı. Bak rengine bakar mısın? O kadar tatlı ya. Alamıyorum. Neyse dur bir daha şansımı deneyeceğim.
Karşı çatıdan oraya mı atlamış atacak?
Dur ulan işte hesap plan yapıyorum. Aha harika ya. Şu an çatıdayım. Ama ne kadar güzel ya. İyi de buradan oraya hızlı atlayacağız. Bu ne? Eee. Yok abi o helikopteri unutalım biz çekelim hadi. Aha adam adam adam. Beni takip et, beni takip et.
Gördüm.
Tamam öldü. Hakkan rahmetine erdi çocuk.
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
Yürü gidelim. Tekmiş o zaten evet. İyice ortalayalım bari.
Bekle bekle bekle. Tamam.
Var mı?
Yok yok kimse yok.
Aman abi beni tribe niye sokuyorsun acaba?
Reloading. Cover me.
O, ta, bekle bekle bekle.
Ben buradan aşağı uçacağım hacı.
Sol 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 sol.
Gel beraber.
Az önce geldiğimiz yerde. Benim bomba patlattım ya, oraya ateş ediyorlar.
Enemy down.
Nerede, ben niye kimse göremiyorum?
Hallettim.
Bir kişi daha var.
Onu ben göremiyorum ama.
Benim en son bastığım yerde bir bomba patlıyor küçük. Onun oraya ateş ediyor ikisi birden.
Hı.
The revived flight will arrive in one minute.
Vallahi arkadaşı gitti. Çok sinirlenmiş olabilir ona göre. Neredesin lan?
Ben şu an tam arkandayım. Dürbünüyle sağa sola bir kesiyorum.
Ha ne bileyim. Birden göremeyince.
Yok kimse gözükmüyor ya. Çıkalım mı buradan, ne yapalım, bekleyelim mi?
Çıkalım da kıçımıza da mermi yemeyelim hadi. Hızlı çıkalım çıkacaksak. Ben gene bir bakasım geldi ya. Neyse tamam hadi. Gidelim hacı.
Benim şey geldi. Ulti.
Ultiyi boş ver şimdi. Dağdayız ya. Sen beni takip et şu şeye çıkalım.
Abi.
Zirveye çıkalım.
kırk iki, kırk bir kişi kalmış.
Zirveden uç, uçacağız çünkü.
Ya otuz dokuz kişi falan kaldı.
Gel zirveden uçacağız çünkü.
Bir saniye dur, oraya geldiğimiz gibi bir arama yapayım. Bekle, bekle.
Chip terminal is almost ready.
Yok, şurada birisi varmış en son. Patlayan yerde birisi varmış en son. Şimdi patlayacak, patladı. Neredesin lan?
Engaging the enemies.
Ben de
The safe zone is collapsing.
o da fazla yaşamadı. Gel. Teleferikle gel.
Reloading.
Teleferikle gel kanka. Of buradan var ya bir uçacağız şimdi aşağıya.
Enemies have been here. Close in.
The revived flight will arrive in one minute.
Oğlum alan niye veriyorsun lan manyak?
En yukarıdan bence aşağı doğru binme ineriz.
Uçacağız zaten
Sol,
Half of the teams are
gel.
sol tarafta, sol tarafta, sol tarafta.
eliminated.
Sol taraftalar hatta.
Sol taraf uçur.
Sol taraftalar. Aşağıda bir yerlerdeler, bekle. Hop. Evet, benim telefondan ne yedi yine. Şarjı çok az. Mehmet abi duymadan oynayacağız. Alan, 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 alan. Koş, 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 koş. Çok fazla vuruyor ya bu.
Oğlum ben bayağı uçmuşum ha.
Sen bayağı bir uçmuşsun. Ben de şu an alana girmeye çalışıyorum. Sen neredesin, seni göremiyorum.
Tamam sen alan doğru git ben geleyim.
The revived flight will arrive in one minute.
Alanın içine girip girmeye yaklaştım. Dağın tepesine doğru çıkacağım, çıkamıyorum.
Ben karşına çıkıyorum şimdi.
Ya benim kayıt düğmesi tam o tarafta ya. Şey yapamıyorum. Tam haritanın orasını göremiyorum.
Sen temelli kayboldun gelsene ama.
Sen neredesin göremiyorum.
Tam aşağındayım bak tam.
Ha, gördüm gördüm, fark ettim.
Yürü.
Tamam.
Sen istersen aşağı in. Ben buradan seni kollamaya çalışayım.
O zaman iyi uçuşlar bana.
Bekle. Bekle. İnme, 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 inme. İnme, çok kalabalık.
İlk de karar versene. Ha gördüm gördüm gördüm.
Engaging the enemies.
Nerede adam?
Bir tanesi tamam. İkisi geldi bunlar herhalde.
Tam arkamda.
Onlar da biz
Arkamdan sıkıyor. Arkamdan sıkıyor. Bir tane yedim kurşun.
Chip terminal is almost ready.
Canım bayağı az oldu. Beni,
Using
gördüm gördüm.
beni korursan mükemmel olur şu an.
first aid kit now.
Korudum. Ben sana sıkanı vurdum. Nasıl şu an, şu an seni arıyorum efil efil.
Gel görüm görüm tam arkandayım ben. Acil etrafını dönmeyelim beraber.
The safe zone is collapsing.
Ya Allah belanı versin.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
Bana
Diyorum Allah'ım bu çocuk nereye gitti?
şat atıyordu adam az kalsın ya. Kaçamasaydım.
Yok oğlum ben varım, manyak mısın?
Benim mermim bu arada baya baya fazla var şu an. Yani bayağı oynarım.
Abi millet mermin fazla olsun dedi. Sen mermin fazla değil affetsin.
on kişi kaldı bu arada, yani ikimizi saymazsa sekiz kişi falan var.
İkimizi sayma zaten. Bu tepe iyiymiş ama.
Bir dakika. Bir dakika. Ses var. Ar arka, altta altta.
Gördüm gördüm gördüm.
Changing mag.
Ben yalnız deli vuruyorum ha bu arada.
Ses var dediğim saniyede birilerinin gelmesi. <laughs> Ya ben dur dediğim saniyede dursam. Bu arada bu direkt öldü. Bunun arkadaşım arkadaşı yoktu.
Aynen. He. Aa karşıda karşıda.
Ee,
Sıkıl artık.
Down to the last five teams.
Yatırdın mı?
ne?
Helal.
Öldü öldü o direkt.
Burası iyi. Biz burada biraz konaklayalım. Bende dört beş yüz tane mermim var şu anda ya.
Ha, drop düştü. Drop'a doğru gidebilirler çok büyük ihtimalle.
Yok yok. Drop onlar gitsin elleme. Bizim drop'la işimiz yok.
Onlar gider zaten.
Bak şu oyunu oynarken şey yapalım.
The last revived flight will arrive in one minute.
Aklımızda olsun. Tamam, drop dibimize düşmedikçe koşmayalım. Çünkü drop biraz şey. Yani tuzak. Yani drop'a gidiyorsun. Çat.
Bir dursana bir dur.
Gördüm zaten.
Ya çok yakından bir ayak sesleri geliyor da.
Aa gördüm.
Changing mag.
İndirdim indirdim.
Güzel.
dört son iki kişi kaldı. Çevremizde yanlış hatırlamıyorsam bir kişi daha var. Yakınımızda. Adım sesi, ayak sesi geliyor.
Chip terminal is almost ready.
Bitti olma ihtimali. Sen aşağı bak, ben yukarıya.
Çok yakınım. Çok yakınımızda.
Ha gördüm, samanlığın orada. Samanlığın orada evin içine girdi.
The safe zone is collapsing.
Yok sıkma sıkma. At ağzı.
Only two teams left, getting close to victory.
Yerini niye belli ediyorsun? Adama zaten uzaksın.
Ya dört x dönümüm var ya.
Ha. Ben dört x'e bağladım mesela.
Bu arada o tek son kişi ya, basalım mı üstüne direkt?
Son mu?
Evet son.
Hadi o zaman bir uçuş yapalım. Aa uçamadım. Aa uçtum.
<laughs> Ben uçamadım. Bas üstüne son kişi.
Sen sağ tarafa, ben sol tarafa.
Ha gördüm, yan tarafa, yan eve geçti, yan eve geçti, şu küçük eve geçti burada.
Gördüm. Evet tamam, kurtardı lavuğu.
Hop.
We have a winner.
Tamamdır.
Kazandık helal.
İşte bu. Sikerler yani.
Mükemmel.
Güzel oyun oldu.
Gayet hoş ya. Bayağı patlattık.
Dağ bayır derken çat çat çat. Ne kadar ürkütücü bir tip ya.
on bir kişi öldürmüşsün, dört kişi öldürmüşüm. Gayet hoş.
Güzel. Birbirimizi tamamlıyoruz demektir.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdilik herkese iyi günler, iyi eğlenceler.